Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Fener'in maçı var gününe. Fenerbahçe'den Kayserispor'a büyük üstünlük. Fenerbahçe'miz bugün sahasında Kayserispor'u konuk edecek ki memleketimin takımıyla tuttuğum takım karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe'nin büyük üstünlüğü var diyor. E, ligde kırk dokuzuncu kez karşı karşıya gelecek. Daha önceki bültenlerimde de söyledim. İşte şu kadar üstünlüğü var, bu kadar üstünlüğü var, önemli değil. Üstünlük bugünkü maçta ortaya çıkması gereken şey. E, rakibini otuz kez mağlup etti. on kez de sahadan beraberlikten ayrıldı. Kayserispor karşısında sekiz mücadeleden, Kayserispor'da Fenerbahçe maçında sekiz mücadeleden üç puanla ayrıldı diyor. Fenerbahçe yüz on gol attı. Kalesinde elli üç gol gördü. Kadıköy'de yirmi beşinci maç. yirmi dört maçta Fenerbahçe on sekiz galibiyet, dört beraberlik, iki kez yenilgi yaşadı diyor. Fenerbahçe altmış yedi gol atarken yirmi sekiz gol gördü. Geçen sezon ligin ikinci yarısında üç üçlük bir maç vardı. Uzatma dakikalarında gelen gol. Tarihi skorlarda Fenerbahçe yedi sıfır kazandı falan diye anlatıyor arkadaşlar. Ve hani en gollü maçta Fenerbahçe'nin altı iki kazandığı maçtı diye belirtiyor. Bugün taraftarımızın bir nevi beklentisi şu şekilde. Hani Kayserispor Ligi'nin en çok gol yiyen takımı diye anlatıyorlar. Şu an Süper Lig'deki şeye de bir bakayım. Bende bir yanlışlık var mı diye bakıyorum şu anda. Ee, yedi yirmi dört gol. Aynen. Karagümrük yirmi üç, Kayserispor yirmi dört, Antalyaspor en son yirmi iki idi sanırım. Yani ligin en çok gol yiyen takımı diyor. on bir maçta yirmi dört gol. Ama Fenerbahçe'de ligin en çok gol atan takımı olabilir. Çünkü Galatasaray Kayserispor'la oynadığında dört sıfır kazanmıştı. Yani ben o olabilir bu olabilirle geçmek istemiyorum. Fenerbahçe'nin patlama yaparak bu maçı kazanarak milli araya girmesi taraftarıyım. Ne olursa olsun umurumda değil. Çünkü beş maçlık bir periyot belirlemiştik. Bu beş maçlık periyotta Fenerbahçe üç galibiyet elde etti. Pilsen deplasmanda berabere kaldı ama hani ilerleyen günlerde, ilerleyen maçlarda telafi edilebilir bir beraberlikti. Bugünkü maçın telafisi melafisi yok. Fenerbahçe ne yapıp edip kazanacak. İnşallah saat on yedide Galatasaray'ın bir sıfır kaybedeceği maçın ardından Fenerbahçe bu maçı kazanıp puan farkını bire indirip bir şeyleri bekleyecektir diye düşünüyorum. Nelson Semedo ve Jayden Oosterwolde. İki futbolcu da sarı kart ceza sınırındalar. Ee, ve Fenerbahçe bu arada Zecorner Kayserispor. Onu da belirtelim arkadaşlar da. Yani sponsor ismini söylemeyince de sanırım sorun oluyor. Chobani Stadyum'daki maçı Ozan Ergün yönetecek. Deniz Caner Özaral ve Hüseyin Aylak yardımcıları olarak görev alacak. Yani Fenerbahçe'nin bugün mutlak ve mutlak kazanması gerekiyor.
Beşiktaş karşısında iki sıfır geriye düşüp üç iki maçı çevirdi ancak Beşiktaş'ta Orkun Kökçü'nün yediği kırmızı olmasaydı Fenerbahçe maçı çeviremezdi sözleri hepinizin kulağında gibi, hani kulağındadır diye düşünüyorum. Bilmiyorum, hepiniz aynı görüştesinizdir belki de, ama bugünkü maçın artık lamı cimi şusu busu yok. Semedo sarı mı yiyor? Yesin, yapacak bir şey yok. Oosterwolde sarı mı yiyor? Yesin, yapacak bir şey yok. Ve Fenerbahçe'nin artık Domenico Tedesco yönetiminde bu maçı kazanıp milli araya rahat girmesi lazım. İsmail Yüksek biliyorsunuz kart cezalısı ki iki maç ceza gibi bir durum var. Onu konuşacağım. İki isim sınırda, eğer bunlar sarı kart görürse Çaykur Rizespor deplasmanında forma giyemeyecekler. Belirtmiş olayım. Kerem Aktürkoğlu'nun da bugün Vitória Plzen maçında e, kadroya süremediği Kerem'i oynatacağını düşünüyorum. Yine Fred'in de İsmail'in yerine oynayacağı görüşü hepimizde hakim. Tabii bir herhangi bir sürpriz vesaire yaşanmazsa. Ama ne olursa olsun bugünkü müsabakada kazananın Fenerbahçe olması gerekiyor. Ve Fenerbahçe'nin planlarını yaptığını düşünüyoruz. Çalışmalarını, hazırlığını yaptığını düşünüyoruz. Ve hazırlıklar dün itibariyle sona erdi. Tedesco'nun bu sene yaptığı bir olay var arkadaşlar. Fenerbahçe'yi her maç öncesinde kampa alıyor. Sadece derbi maçlarda değil. Ve idmanda Fenerbahçe çalışmalarını sürdürüp bu maçı beklemeye koyuldu. Şimdi İsmail Yüksek olayı, çeşitli çeşitli notlarım olduğu için arkadaşlar kusura bakmayın bir oraya bir oraya. Bu arada Fenerbahçe Beko dün Onvo Büyükçekmece'yi son çeyrekte mağlup etti ki son sıradaki takım doksan bir seksen yedi mağlup etti. Niye son sırada diyorum? İşte bundan dolayı diyorum arkadaşlar. Yani takımların sıralaması sizi yanıltmasın. Takımların sıralaması sizi şaşırtmasın. Yani işte ligde şu konumda bu konu önemli değil. Fenerbahçe maçında her şey malum. İsmail Yüksek mesela üst üste iki tane kart yedi. Üst üste iki ceza. Yani Kayserispor ve Ferencvaros maçlarında forma giyemeyecek. Beşiktaş derbisinde yediği sarı kart ayrı bir komedi. Vitória Plzen maçında hiçbir müdahale yapmadan yediği sarı kart ayrı bir komedi. Yani anlatmaya gerek yok ama Ferencvaros mücadelesinde yok. Yani iki maçta da cezalı durumda ama İsmail Yüksek'in olayı biraz hakemlikti. Marsilya İsmail Yüksek'i takipte. Aklındayken bunu söyleyeyim. Avrupa'dan ligi sürüyor. Domenico Tedesco geldi. Fenerbahçe'de artı yönde evrilen futbolcuların sayısı gerçekten artmaya başladı. Hani şöyle bir kadromuzu yokluyorum. Ederson herhalde onayı aldı sizden artık. Artık tamam hocam Ederson tamam diyorsunuz. Skriniar zaten Dörtlüde bende tereddütler vardı. Tereddütlerini yok ettim. Oosterwolde bence artıya gidiyor. Evet şu an çok eksikler var. Kabul ama artıya gidiyor. Archie Brown da artıya gidiyor. Yanlış anlamayın, bir düşüş, bir sallantı vardı ama dikkat edin, artıya gitmeye başladı. Semedo artıya gidiyor. Hani yedeklerde Mert'i, Çağlar'ı, Yiğit Efe'yi, Becao'yu neredeyse hiç izlemiyoruz. Levent'te bir artıya gidiş var. En azından forma şansı buluyor. E, Tarık Çetin mesela en azından artıya giden futbolcu diyebiliriz. Szymanski bence hala aynı seviyede. Değişiklik yok. Fred'i göreceğiz bugünkü maçta artı olup olmadığını. Edson, İsmail ikisini zaten arttırmıştı. Bartu Elmaz'ı çok göremiyorduk. Bugün muhtemelen kadroda olursa görürüz. Asensio'da ilerleme var. Çünkü sezon başı kampını kaçırmıştı. Gayet iyi ilerleme var. Talisca'da da bence ilerleme var. Evet, gitsin etsin dediğimiz futbolcu tipinde ama artış, yani ileri yönde bir artış var. Kerem bence hani ne artı ne eksi. Oğuz Aydın biraz son maç bizi şüphelendirdi, tereddüte düşürdü ama o da sonradan sonradan girip bence artı yöne geçebilecektir. Dorgeles Nene şu an taraftar Kerem içinde, Dorgeles Nene içinde ne gelişiyor ne gelişmiyor diyor. Ama geriye gitmiyor diyorlar. En azından seviyesini koruyor diyorlar. Yani beğenmeseler de. En Nesyri'de geriye gidiş var. Jonh Duran'da ileri gidiş var. Bence Cenk Tosun'la İrfan Can Kahveci bu milli arada affedilirse Fenerbahçe'de taşlar yerine oturacaktır diye düşünüyorum. Aklımdayken bunu söyleyeyim. Ve Fenerbahçe'nin milli yıldızları, çok fazla milli futbolcumuz var. Farkında mısınız? Bu arada Marsilya istiyor. Kabul ama on beş maç bir gol bir asist. Fenerbahçe kırk istiyor İsmail Yüksek için. Aklımdayken onu da söyleyeyim. Şimdi milli takıma çağrılan çağrılmayan diye saymayacağım. Çağlar Söyüncü. Çok güzel. Mert Müldür, İsmail Yüksek, İrfan Can Kahveci, Oğuz Aydın, Kerem Aktürkoğlu, Yiğit Efe Demir genç yaş kategorisinde. Ederson Brezilya milli takımı, Semedo Portekiz milli takımı, Skriniar, Edson Alvarez, Szymanski, Yusuf En Nesyri. Yani bunu şu yüzden söylüyorum. Beğenmesek de milli takımlarına gidiyorlar. Hani orada bir şeyler yapacaklar. Mesela Szymanski, En Nesyri çok tepki alıyor farkındaysanız bunlar. Ee, Fas mesela En Nesyri'yi çağırdı. Portekiz yine Semedo'yu çağırdı. Baktığın zaman Szymanski'nin Fenerbahçe'de belki kötü ama orada iyi. Edson Alvarez birçok soru işaretini barındırıyordu ama şimdi herhalde o soru işaretleri gitmiştir. Skriniar zaten anlatmaya ihtiyaç duymuyorum. Ederson malum. Yani milli futbolcularımız sakatlıksız, kazasız, belasız gitsin gelsinler ama Türk milli takımdaki futbolcular özellikle İspanya maçı çok kırıcı bir maç olabilir. Psikolojik anlamda kırıcı bir maç olabilir. O maçın da kırıcılığını çok merak etmiyor değilim açıkçası.
E, Jonh Duran e, milli takıma alınmadı, kabul. Ama biz zaten biraz da gitmesini istemedik açıkçası. Ben buraya notlarıma da aldım. Jonh Duran aday kadroya davet edilmedi. Kolombiya'nın Yeni Zelanda, Avustralya ile oynayacağı maçtan kadrosuna. Fenerbahçe tam iyileşmediği için doksan dakikaya çıkaramayacağını söyleyip bir nevi izin istemişti. Jonh Duran özel idmanlarla açığı kapatacaktır diye düşünüyorum. Milli arada iyi oldu. Ee, bunu da aklımdayken söyleyeyim. Şimdi Şike operasyonunda bomba adım tam altı yüz futbolcu. Günlük şike operasyonuna ilgili bir şeyler duyuyoruz. Ve Sinan Bürhan'ın iki yıl önce sinyalini verdiği şeyler şimdi yeni yeni olmaya başladı diyor. T V yüzün haberine göre Millet Haber Ajansı Genel Yayın Yönetmeni Sinan Burhan bundan iki yıl önce T V yüzde bunun kulüplere uzanacağını söylemişti diyor. Bazı futbolcular yasa dışı bahis sitesinden para transferi yaptığı iddiaları tespit edildi diyor. Yani bakın, iddialar azımsanacak şeyler değil. Hakemlerin bahis sitelerine üyeliği, hani Eyüpspor Başkanı Murat Özkaya'nın, Kasımpaşa Kulübü Dernek Başkanı Fatih Saraç'ın gözaltına alınmaları ve bazı süreçler asıl şimdi başlayacak diyorlar. Hani ben bilmem, bir şey diyemem ama altı yüz futbolcunun incelenmesi, yani şu an Ankara kulislerinde inanılmaz şeyler dönüyor. İnanılmaz olaylar dönüyor. Şampiyonluklar iptal edilebilir ifadesi. Bence bu ifade çok cesur bir ifade. Yani bu ülkede şampiyonluklar iptal edilirse hani ülkemiz adına pozitif düşünebiliriz bir şeylere. Çünkü eğer şampiyonluklar iptal edilirse demek ki ülkeye bir şeyler gelmiş diyebiliriz. Ama bahis olursa iptal edilmez. Fakat bu bahis şikeye dönüşürse bu iptal edilebilir diyor. Ben ona da bir şey demeyeceğim. Hani şöyle anlatayım size. Hakem ne yaptı? Dedi ki Fenerbahçe üç sıfır kazanır. İddia oynadı. Bu şike değil. Ama dedi ki Fenerbahçe üç sıfır kazanırken bir tane oyuncu da kırmızı kart yer. Sonra Fenerbahçe kötü oynadı diyelim. Hakem de gitti Fener üç sıfır kazansın diye elinden geleni yaptı. Bu işte şikeye girer. Yani bunu sadece ben Fenerbahçe olarak örneklendiririm. Siz aklınıza gelen bir takım varsa ondan bağdaştırabilirsiniz. Çünkü onların bağdaştırdığınız takımların bu tip maçları çok olmuş olabilir. Mesela dün Galatasaray maçında hakemlerce doğranıp iki puanı çalınan ama ses etmeyen Trabzonspor Corendon Alanyaspor'la bir bir berabere kaldı. Bilmiyorum hakkı yenildi mi yenilmedi mi? İyi tarafından baksana Galatasarayları liderlik koltuğunda. iki haftada dört puan kaybettiler falan ama Fenerbahçe maçında beş şutta iki gol attı Alanyaspor. Galatasaray Trabzon maçında kırk altı şutta sadece bir gol bulabildi.
Yani <laughs> Fenerbahçe şansı, bahtsızlığı. Trabzonspor Alanyaspor maçının devre arasında Güntekin Onay'dan hani inanılmaz bir rezalet. Geçen hafta Ersin diyor Fenerbahçe maçında degajı doğru yere kullansaydı öyle bir gol olmayacaktı. Fenerbahçe şey maç Beşiktaş için farklı yerlere gidecekti. Şimdi siz buna ne dersiniz? Fenerbahçe'de ne yaptığında çıkartamıyorsun dersiniz değil mi? Ben diyorum çünkü de. Nedir bu Fenerbahçe düşmanlıkları, bazılarını çözemiyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin ya. Gönlünüz neyse kaderiniz o olsun. Böyle söyleyeyim. Milan Skriniar'dan Juventus'a red. Transfer haberlerine geçelim. Şimdi Fenerbahçe bonservisini aldı mı Skriniar'ın? Aldı. Şu an Fenerbahçe'nin kadrolu futbolcusu mu? Gayet de kadrolu futbolcusu. Ve birçok takip eden, talibi olan, yani talipleri olan bir futbolcu mu? Talipleri olan bir futbolcu, istekleri olan bir futbolcu. Fenerbahçe maçlarında şunu yaptı, bunu yaptı, şöyle becerikli, böyle becerikli, Juventus istiyor, Fenerbahçe'de mutluyum diyor. Hani beş maddeyle Skriniar diye özetlemişler. Hangi beş maddeyle özetleyelim? Mesela Fenerbahçe'de tüm kulvarlarda on sekiz maça ilk on bir çıktı. Fenerbahçe'nin en fazla süre alan oyuncusu bin altı yüz yirmi. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu devre arasından bu yana Fenerbahçe forması giyiyor. Bir, yani bu dönem bir, geçen sezon üç olmak üzere dört gol attı. Sağlam savunmasının yanı sıra hücumda da iki penaltı kazandırdı. Hiç sakatlanmadı maşallah. Allah sakatlıktan nazardan korusun. Cezası nedeniyle sadece bu sezon Karagümrük maçında oynayamadı. iki bin yirmi dokuza kadar sözleşmesi var. Senelik sekiz milyon euro maaş alıyor. Helal hoş olsun. Yani. Şimdi Viktoria Plzen'i konuşmak istemiyorum. Fenerbahçe Viktoria Plzen maçından altmış yedi saat sonra maça çıkıyor. Galatasaray Ajax maçından seksen sekiz saat sonra maça çıkıyor. Planlamayı yapanlar ki onların da iddiayla alakası olduğu söyleniyor ama çok güzel Fenerbahçe düşmanlığı içerisindeler. Bu arada Fenerbahçe hakem Lindelof için U E F A'ya gidiyor sözlerini duymuşsunuzdur. Bunu anlatmaya gerek duymuyorum. Hani hepiniz olayın farkındasınızdır. Ama ben geçtim. Dünkü ana kanalımızda Kadıköy Sokak kanalında En Nesyri'nin gitme ihtimalini konuştuk. Çünkü En Nesyri'ye talipler, teklifler vesaire vardı. Devre arasında ben gideceği görüşündeyim. Gedson Fernandes, Vedat Muriqi, e, ki Gedson Fernandes Fenerbahçe'ye de Galatasaray'a da haber gönderen bir futbolcu. Ben dün yayında da söyledim. Ben olacağını zannetmiyorum. Ademola Lookman.
Şimdi Ademola Lookman ismi dünün en bomba ismi. Arkadaşlar dün ben canlı yayında uzun uzadıya anlattım. Fakat burada kısaca bir kez daha söyleyeyim. Lookman için kadro dışı kaldığında bile altmış milyon euro istediler. Şimdi altmış milyon euro istedikleri futbolcuyu şimdi bilmem paylaşımları silmiş bilmem bir şey yapmış falan filan diye otuza yirmiye verecek halleri yok. Ben yine söylüyorum altmış milyon euro isteyeceklerdir. altmış milyon euro isteyecekleri futbolcuyu da hani bu yaş istatistikler o kadar ahım şahım değil. Sadece ismi var cismi var diye almak da mantıklı gelmiyor bana. Ha hocam Galatasaray alırsa görürsün Anya'yı Konya'yı. Ya Galatasaray alırsa sen de hamle yaparsın. Mesela Sörloth. Fenerbahçe Artem Dovbyk ya da Sörloth'tan birini alacak En Nesyri yerine. Şimdi Fenerbahçe'ye Lookman'ın gelmesi mi, Sörloth'un gelmesi mi düşündürür. Çünkü düşüşte olan bir Lookman var. Mesela Memphis Depay kulübü parasını veremiyormuş. Fenerbahçe alabilir mi? Gayet alabilir. Ama olur mu? İşte tereddütteyim. Mesela eldeki futbolculara bakıyorsun. İşte Serdar Çelikler diyor ki devre arasından Rudiger alır. Rudiger sakat. on iki Aralık'a kadar sakat. Goretzka. Goretzka şimdi Bayern Münih'te oynamaya başladı. Şu saatten sonra zor. Anguissa. Anguissa da Napoli'de oynamaya başladı. Ben Anguissa'nın, Goretzka'nın yüzde bir bile geleceğini zannetmiyorum. Açık söyleyeyim, yüzde bir bile ihtimal vermiyorum. Ha, Milinkovic Savic için menajeri ben getirebilirim diyor. Ben menajerine bırakıyorum. Merih Demiral mesela. Stoper tandemi için Merih Demiral'ı getirirsin. Getirmesine getirirsin ama Merih Demiral'ı getirirsen Skriniar'ı yedekleyemeyeceğine göre Oosterwolde'yi yedekleyeceksin. Oosterwolde'yi yedeklemek, bence Oosterwolde'yi devre arasında satabilsek, böyle yirmi yirmi beşlere Merih Demiral'ı bedava çekebilsek. Bunu öylesine söylemedim. Mesela Emre Mor şu an idmanlarını sürdürüyor tek başına. Lisansı yok. Görev verilse olmaz. Onu söyleyeyim. Ee, yani lisans olmadığı için devre arasından önce oynayamaz. Milinkovic Savic'in menajeri ben Fenerbahçe'ye getirebilirim demiştim. Bonservissiz. Bekliyoruz bakalım. Vedat Muriqi'nin bir ihtimali yok. Hani konuşulan herhangi bir duyumun vesaire yok. Yanlış anlamayın. Fenerbahçe Franculino, Franculino Cu ile ilgileniyor. Bu habere şaşırdım. Normalde bu benim duyumumdur. Ben bu duyumu üyelere özel vermiştim. Çok da açığa çıkartmayın diye tembihlemiştim. Hani Allah'a şükür çok geç konuşulmaya başlandı. Ben de sevinçliyim açıkçası. Demek ki üye arkadaşlara güvenebilirim. Ee, sık sık duyum verebilirim diye düşünüyorum. Çok çok memnun oldum. Teşekkür ediyorum üye arkadaşların her birisine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, onun dışında Sörloth için transfer planı diye bir haberim var. Şimdi Sörloth için Fenerbahçe kesenin ağzını açacak da şöyle yapacak böyle yapacak. Dün Atletico Madrid'in maçı vardı. İzlediniz mi bilmiyorum. Levante ile maçı vardı. Hani maç kadrosunda da yer aldı Sörloth. Ama istatistiksel olarak hani o eski halinden eser yok şimdi diyebileceğiniz bir Sörloth var gibi. Neyse onu çok karıştırmayayım. Ee, Vedat Muriqi yok. Yani Fenerbahçe En Nesyri Jonh Duran. Birinden birinden çıkıp ki En Nesyri'nin olma ihtimali yüksek. Ben hatta En Nesyri'nin devre arasında gitme ihtimali yüzde altmışın üstünde görüyorum. Ayrılmak da istiyor. Sörloth da oradan ayrılmak istiyor. Milli arada temas kurulacağını ben düşünüyorum. Ve Fenerbahçe satın alma opsiyonu kiralık teklifinde bulunacak gibi. otuz iki milyon euroya transfer edilmişti. Şu an yirmi beş milyon euro yazıyor ama şu istatistik, yani dünkü maçı çık. Bu sezon yedi yüz yirmi sekiz dakika sadece iki gol. Bu istatistiğe bu para verilir mi? İşte söz konusu olay burada biraz patlak veriyor. Bu istatistiğe bu para verilmez. Ha, Vedat Muriqi mesela. Vedat Muriqi Türk kontenjanında olsa bu para verilir. Yani Vedat'ı çekme imkanı olsa şimdi, çünkü beş milyon eurolara kadar düşmüş değeri. Vedat'ı çekme imkanı olsa olur ama Türk sayılmadığı için boşa kontenjan harcamanın lüzumu yok. Ee, çok soru geldiği için buna cevap vermek zorundayım. Hocam Becao. Becao'nun gitme ihtimali yüksek. Hatta yüzde doksan dokuz. Hocam yüzde doksan dokuz yüksek mi? Gitti say sen. Ben yüzde doksan dokuz diyorum ama futbolcu son maçlarda bir oynar. Ne bileyim performans verisi süper olur, bilmem ne yapar. Almak isteyen taraf almaz. Vermek isteyen vermez. Ben o yüzden o topa giremem. Ama e, piyasası olan bir futbolcu Becao. En azından Atalanta cephesinde piyasası olan bir futbolcu. Bilginiz olsun. Çok da bir şey hani daha fazla konuşma gereksiz. Ben bu videoyu şöyle bir toparlayayım. Bize bir yüzde ver hocam. Biz bak bu kanaldayız. Kadıköy Sokak bin dokuz yüz yedi kanalındayız. Bu kanalda sana biz beğeniler atıyoruz. Hype atıyoruz ki attığınız hype'lerden çok memnunum. dokuz yüz on dokuz yüz puan falan oluyor yani her hype'te. Ve mesela yüz kişi falan yaptı mıydı? İnanılmaz puan geliyor. Listelere giriyoruz. Hani hype puanı verebilirseniz sevinirim. Bugün pazar zaten. Bugün son gününüz. Her hafta üç tane hakkınız var. Hocam ben bu videoya vereceğim iki tane daha hakkım var arkadaşlar. Videoya hype puanı verin. Kapatın videoyu. Tekrar YouTube'dan tekrar açın. İkinci hype puanı verin. Kapatın, tekrar açın. Üçüncü hype puanı verin. Bu videoyu şeylere taşıyalım, olmaz mı ya? Böyle Ne derler ona, trendlere. Ademola Lookman altmış milyon euro para istiyorlar. Ben gelme ihtimali yüzde sıfır görüyorum. Ancak taraftarımıza da tabii ki de saygım var. Taraftarımız kalite istiyor. Taraftarımız iyi futbolcu istiyor. Ben hak veriyorum. Gedson Fernandes hem Fenerbahçe'ye hem Galatasaray'a hani haber gönderen, sezon başında yirmi milyon euroya giden bir futbolcudan ben hayır geleceğini zannetmiyorum. Evet, kaliteli futbolcu, yaşı henüz yirmi altı ama tutmaz artık. Onu söyleyeyim. Sörloth bizim forvet transferinde bir numaralı adayımız. Ama beceririz ama beceremeyiz. Bir şey diyemem. Ondan sonra e, Franculino. Bu Franculino arkadaşımız da aday. Hocam yani Sörloth olmazsa mı? Hayır. Sörloth'tan ayrı. Belki de üçüncü forvet olarak aday. Belki de mesela Becao'nun yerine işte Merih Demiral'ı becerebilirsek al sana bir, bir yabancı kontenjanı. Üçüncü forvet olarak hani Cenk Tosun yerine genç, yetenekli forvet ya da üçüncü forvet değil de rotasyon forveti olabilir. Şartlara bağlı ama bu Franculino'nun istatistikleri çok çok iyi. Bunu bize koklatacaklarını zannetmiyorum. Artem Dovbyk, Sörloth olmasa bence iyi bir profilde futbolcu. Denenebilir. Ben Depay'a ihtimal vermiyorum. Yani zannetmiyorum Depay'ın olma ihtimalini ya. Depay çok zor gibi geliyor bana. Yani zor da futbolcu, yönetmesi de zor. Goretzka, Anguissa bence defterleri kapatın. Merih ya devre arası ya yazın Fenerbahçe'ye gelecek görüşündeyim. Milinkovic Savic ismini yabana atmayın. Yakında haberlerini çok çok duyarsınız. Oosterwolde için teklifler gelebilir. Skriniar bir yere gitmiyor. Ee, bugünkü maçta Fred'i, Kerem'i alıcı gözden izle, izlersiniz. Bir de milli ara var. Artık varını yoğunu ortaya koymaları lazım. Yine aynı şekilde En Nesyri oynarsa artık taraftarın tepkisinden de kurtulması, kurtulmak için canını dişine katması lazım. Hani varını yoğunu ortaya koyması lazım. Keşke En Nesyri mesela bu maçta oynasa. Yani bu cümleyi kurmak istemiyorum, yanlış anlaşılmasın ama böyle hafif bir sakatlığı olsa da milli takım kadrosuna çağrılmasa, en azından üç beş gün dinlense. Çünkü ben En Nesyri'nin biraz formsuzluktan dolayı sıkıntı yaşadığı görüşündeyim. Ee, yani onu da söyleyeyim. Ee, Szymanski, Edson Alvarez ki Edson da sanırım yok, İsmail Yüksek ve Fred Avrupa maçında cezalı. İlk Avrupa maçında Ferencvaros maçında Szymanski'yi izleyeceğiz gibi. Yani kadromuza durdukları müddetçe her futbolcuyu değerlendirmemiz lazım. Jonh Duran bugün daha fazla süre alır gibi geliyor. Emre Mor çalışmalarını sürdürüyor ama devre arasından sonra artık. Yani ne olursa olsun devre arasından sonra, sebebi de lisansının çıkmaması. Onu da söyleyeyim. Vedat Muriqi gelmez.
Onun dışında da başka cümlem kalmadı. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hype attığınız için, beğendiğiniz için. E, haftada bir gün ellişer üyelik verme fikrimiz var. Çünkü duyumlara başladık. Duyumlara başladığımız için de artık sizlerden destek bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Fenerbahçe'mize başarılar. Maç önü canlı yayında Kadıköy Sokak ana kanalında görüşmek üzere.